Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Yeniden Refah Partisi Çankırı İl Başkanımız ve M K Y K üyesi Muhammed Fatih Müjdeci Bey'le birlikteyiz. Sayın Başkanım kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle şunu söyleyelim, bu meydanı beğendiniz.
Evet, eyvallah.
<laughs> Bakın ne zaman geçsek buradasınız.
Evet.
Ee, başkanım, Yeniden Refah Partisi olarak Çankırı'daki durum ne diye sorsak, vatandaşlarımızın partiye yaklaşımı nasıl diye sorsak ne dersiniz?
Şu anda Çankırı'da bütün ilçelerde teşkilatlanmamızı bitirdik.
Çok güzel.
Bayramören ilçemizde de atamamızı önümüzdeki hafta itibariyle yapıyoruz.
Hay maşallah.
Bütün ilçelerimizde şu an ortalama ellinin üzerinde üyemiz var. Korgun gibi iki bin üç yüz nüfusu bir yerde üye sayımız iki yüzün üzerinde. Çankırı merkezde üye sayımız üç bin seviyelerine yanaştı.
Hay maşallah.
Beklediğimizin üzerinde bir katılım var. Malumunuz biz M K Y K üyemiz olduğumuzdan dolayı da Türkiye genelde bilgi sahibiyiz. Şu an Türkiye geneli elimizde onaylanmış üç yüz elli bin üyemiz, yüz elli bin de ıslak imzalı üye forumları var. Bunların birçoğu başka parti üyesi, birçoğu da başka parti üyelikleri olduğundan dolayı istifaları gerçekleştirilemedi.
Evet.
Milletimizin bir teveccühü var. Nasip olursa seçimlere tek gireceğiz. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nda şu an için yer almıyoruz. M K Y K'da aldığımız karar bu. Milletimiz de zaten ekseriyette iktidar partisinden geldiği için vatandaşlar bize zaten biz oradan geliyoruz. Siz eğer onlarla birlikte olursanız size oy vermeyiz durumuna geldi. Ekonomik kriz, tabii ekonomik kriz, geçim darlığı, adaletsizlik, eğitimsizlik, sağlıktaki problemler, Çankırı'ya hizmetin tam manasıyla yansımaması il düzeyinde.
Bu söylemi söylüyorlar.
Bütün problemler geliştiği zaman tabii bizim için de gelişmemize, büyümemize vesile oluyor. Milletimizin inşallah bu teveccühünü karşılarız diye temenni ediyorum. Siz de dikkat etmişsinizdir bir gazeteci olarak. Çankırı gibi yüz bin nüfusu, merkez nüfusu düz hesap diyelim.
Sizden başka stat yok başkanım.
Burada evet, tebrik ederim. Şu anda Yeniden Refah Partisi haricinde siyasi parti düzeyinde stand açan başka bir parti yok. Ve biz bunu yılda bir kere değil, her ay iki kere yapıyoruz.
Evet.
Bugün ve yarın Mayıs ayı içerisinde buradayız. Ee, amin inşallah.
Başkanım Allah razı olsun diyelim. Maşallah e, artık böyle e, siyasette de zaten duayen bir isimsiniz Çankırı'da.
Evet. Allah razı olsun. Eyvallah.
Malum geçmiş dönemde de zaten siyasette bulundunuz.
Evet.
Aktifsiniz. E, başka bir şey soracağım. Demin e, işte Cumhur İttifakı'nda olmayacağız dediniz ama e, Genel Başkan e, Fatih Erbakan Bey eğer ki Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci e, şeye kalırsa Recep Tayyip Erdoğan'a destek veririm söyleminde bulundu. Doğru mu?
Evet, şimdi orayı şöyle açmak lazım. Bizi üç yıldır ana medya maalesef görmemezlikten geliyor. Görerse de işte sizin bu anlattığınız gibi gördüğünde de cümleyi cımbızlıyor. Şimdi Genel Başkanımızın orada ifade ettiği mesele şu. E, Tayyip Bey ile Kemal Kılıçdaroğlu arasında ikinci tur gerçekleşirse bizim tabanımız e, Refah Partisi olarak, Yeniden Refah Partisi olarak Tayyip Bey'den yana muamele eder.
Evet. Yani Kemal Kılıçdaroğlu olursa.
Tabii yani geçen T V yüz programında şöyle bir cümle de ifade etti. Tabii biz yakinen bildiğimiz şeyler var ama ben açıklamıyorum.
Evet.
Yani Mansur Bey aday olursa dedi bu bile değerlendirilebilir diye söyledi.
Evet.
Ama biz şu anda seçimlere Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız olarak Partimiz de tek başına seçimlere girecek. Biz intaç, hedef odaklı çalışıyoruz inşallah.
Evet.
E, niyetimiz de genel başkanımızı Cumhurbaşkanı yapmak. Partimizin en güç meclise sokmak.
Peki başkanım şey soracağım. Ee, malum e, birkaç gün önce bir açıklama yapıldı. Konut kredileriyle alakalı sıfır nokta doksan dokuzdan iki milyona kadar kredi verilme imkanı var diye.
Evet. Evet. Doğru.
Bu hususta ne diyorsunuz?
Yani şöyle, Nas olayı tabii dün rafa kaldırıldı. Ayet-i kerimeler bir anda ikinci, üçüncü rafa çıkarıldı. sıfır doksan dokuz, bir milyonla iki milyon arası konut kredi oranından bahsediyor.
Evet.
Dün kabataslak bir hesap yaptık. E, bir buçuk milyon ortalama bir dairenin aylık ödemesi yirmi bin liranın üzerinde. yirmi bin lira aylık ödeme yapan bir beyefendinin zaten geçim darlığı yok. Sadece krediyi bu parayı ödüyorsa. E, geriye kalan gezmesi, tozması, yemesi, içmesi, doğalgaz, elektriği düz hesap bir elli bin lira gelir olması lazım.
Evet.
Yani zengin daha zengin, fakir daha fakir olmaya devam ediyor maalesef. Türkiye geneli bu devam ediyor. E, maliyetlerin artması, inşaat sektörünün sekteye uğraması, geçim darlığının olması.
Yani vatandaşlara yönelik bir söylem değil.
Tabii yok yok vatandaşa yok canım ya, nasıl vatandaş evine ekmek götürmenin derdinde, ev almanın derdinde değil ki. Kiraların meselesi Çankırı'da iki bin beş yüz liraya daire var şu an kiralık.
Evet.
Az önce burada iki tane genç vardı sizden önce, üniversite öğrencisi. iki bin beş yüz lira kira ödüyoruz dedi şu anda milletimiz. E sen kira ödemekte zorluk yaşıyor millet.
Peki.
Sen e, şunu da ifade edeyim kısaca Suat Bey. Bir metreküp betonun maliyeti şu anda dokuz yüz liraya dayanmış. bin lira olmuş düz hesap K D V ile.
Evet.
Bundan yedi ay önce betonun K D V'siz fiyatı iki yüz elli liraydı. Sen burada yüzde dört yüz artış var, dört misline çıkmış. E sen millete gelip de yüzde sıfır doksan dokuz faizle vereceğim diye anlatmanın bir manası yok. Yükselen enflasyonu durdurman lazım, düşünmen lazım.
Ya vatandaşın şu anda ev alma şansı yok, doğru mu?
Yok yok mümkün değil. bir milyona daire alabilir misin? Yok.
Olmadığını.
Yani paranın kimde olduğu belli zaten de.
Sayın Başkanım şey diyeceğim, malum marketlere de girileceği yok.
Evet.
Baktığımız zaman gerçekten e, enflasyon işte yüzde altmış beşin üzerinde olduğu söyleniyor. Gerçekten de öyle.
Evet.
Bugün şekerin e, çuvalı sekiz yüz dokuz yüz lira, un keza beş yüz elli altı yüz lira, yağ olmuş iki yüz lira. Bu hususta ne diyorsunuz? Yeniden Refah Partisi farz-ı mehal iktidar olmuş olsa veya iktidarın ortağı olmuş olsa çözüm üretebilir mi?
Evet. Üretebilir. Ben ilk başta şu zamlarla alakalı söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz bu zamlar arda arda bu bir yıldır süre gelen zamlarda hükümetin yeni yeni bir politikası, suçlama politikası. Beş market zincirini suçladı. Bu beş market zinciri ahtapot gibi Türkiye'nin bakkallarını kapatırken meydanda sokak bırakmadığı dönemlerde hükümet ses etmedi.
Evet.
Kırtasiye malzemesi, bilgisayar, laptop, e, meyve, sebze, bakliyat ürünlerin hepsi bu marketlere satılıyordu. Bir kere normalde bu aykırı satışa. İkincisi, gelelim bu zam oranlarına. Bir kere bu zam oranlarında mesela yağ fiyatlarının artma sebebi Türkiye'de ayçiçek ekiminin azalması.
Evet.
Biliyorsunuz Trakya bölgesinde tarım bitti.
Tarım bitti.
İşte gübrenin on altı bin lira D A P gübrenin fiyatını bulması, çiftçi yirmi beş lira mazotu ki vadeli alıyor birçok çiftçi, tanıdığımız var, parti yönetimimizde de var. otuz lira geri ödemesi var bir litre mazotun. E şimdi adam yüz dönüm yer sürdüğü zaman aldığı parayı mazota mı yatıracak, geçimini mi sağlayacak, traktörün tamirini mi harcayacak? Biz Yeniden Refah Partisi olarak iktidara gelirsek Bizim şu anda yüz elli milyar dolarlık kaynak paketi kitabımız hazır. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bütün, evet bir yıl içerisinde, yani hükümetin tamamında değil, kaynak oluşturabilecek kabiliyette olduğumuzu biz milletin önüne serdik.
yüz elli milyar dolar.
Bu web sitemizde de var, parti il başkanlığımızda da bulunuyor. Bütün parti liderlerine de bunu gönderdik. Çünkü bizim niyetimiz şu, memlekette sorunlar var, kim çözerse çözsün. Yani kutuplaştırılmış siyasette millete gına geldi, gri çizgi kalmadı. Millet İttifakı isen vatan hainisin, Cumhur İttifakı isen vatan seversin. E şimdi seçimlere tek gireceğiz. Şimdi bize de kulp bulamadılar. Gerekeleyemiyorlar. E milletin sefalet içerisinde mahkumiyeti.
Evet.
E Çankırı'da bir insanın evden e, çarşıya arabayla gelemez durumu. E, yakıtı hesaplıyor şu anda milletin durumu bu. E marketlere geliyorsun, marketi suçluyorsun. E üreten yere bir uğrayın.
Sanayiye girmeyeceği yok.
E sanayi dediğiniz gibi öyle. E şimdi ihracat arttı diye hava atılıyor. Dünyanın, Türkiye'nin tarihinin en büyük ihracatını yapıyoruz. E dövizle Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırıyor şu anda.
Peki başkanım, e, yerele gelecek olursak Yeniden Refah Partisi olarak yerelde e, Cumhur İttifakı'nın olduğuna inanıyor musunuz?
Evet. Yani burada tabanda karşılığı var mı diye soruyorsun, yoksa il düzeyinde mi?
Yani Cumhur İttifakı var mı il düzeyinde?
Yani bence il düzeyinde yok. Ben öyle görüyorum. Çünkü niye? Belediye başkanımız iki buçuk yıldır, üç yıldır Hakkı Esen.
Evet.
Belediye başkanımız, ben milletvekilimiz Salim Bey, Emin Bey Ankara'dayken toplantılara gördüğümüz görselden, yani bizim arkadaşlarımız önümüze getirdiği fotoğraflarda ben Hakkı Esen Bey'i göremiyorum, il belediye başkanımız.
Yan yana gelmiyorlar. Evet.
Yani belediye başkanımızın partisinden daha çok hizmeti söz konusu olması lazım. Milletvekilinin asli vazifesi Ankara'daki problemleri çözmesidir. Buraya yatırım getirmesidir.
Peki başkanım, Çankırı'ya hizmet var mı sizce?
Ya hangi düzeyde? Genel itibariyle mi, yerel anlamda mı?
Yani genel olarak baktığımız zaman
Yani yerel anlamda onu ifade edeyim. Çay problemi biliyorsunuz. İrfan Bey döneminde projelendirilmişti, İrfan Bey döneminde.
evet.
Bitirmekte Hakkı Esen'e nasip oldu. Biz bunu tebrik ettik.
Evet. Meydana ne diyorsunuz başkanım?
Belediye meydan problemi hala çözülemedi. Bir S G K binasının herhalde yüzde otuzluk yüzde kırklık bir hissesi alınmış.
Evet. Aldılar.
Tabii bu bir başarıdır ama bunu gülerek anlatıyoruz.
Meydan yapılır mı peki?
Yani AK Parti ile M H P'nin yerelde Cumhur İttifakı'nı sağlarsa yapılır. Ama tabanda, tavandaki ayrılık devam ederse mümkün değil, yapılamaz. Çekişme var. Efendim şu hizmeti M H P yapmamış olsun. AK Parti bunu biz yapalım, bunu engelleyelim. Millete diyelim ki bakın belediye bunlara verdiniz, bunlar yapamadılar. Bunu söylemek için gayret içerisinde. Maalesef üzülerek söylüyorum bunu.
Peki e, olası erken seçimde e, yeniden Refah Partisi'nin Çankırı'daki e, potansiyeli nedir?
Evet.
Milletvekili çıkarabilir mi? Belediye başkanlığı seçimi olsa belediye alabilir mi? Ne dersiniz başkanım usta?
Şimdi e, önümüzde Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri var.
Evet.
Onu konuşmak daha doğru olur. Belediye biraz daha var. Şimdi Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin dokuz yüz seksen iki ilçesinde seksen bir vilayetinde teşkilatlandı. beş yüz bin üzerinde üyeye ulaştı. Bu Milliyetçi Hareket Partisi ile İYİ Parti'nin üzerinde bir üye sayısıdır. Bu da milletin teveccühünü gösteriyor. Bizim Çankırı'da üye sayımız şu anda üç bini geçmek üzere. üç bin seviyelerinde. Elimizde ıslak imzalı başka parti üyesi çıkan da dört bine yakın şu an elimizde forum var.
Evet.
E bunları bir ile beşe çarpmanız lazım. Bir üye beş oy demektir en azından. yirmi bin oy potansiyeli demek. Tabi bu teşkilatın çalışması hariç.
Yani şu anda saha seçim atmosferi olduğu zaman, ısındığı zaman tabii biz karşılığımız olduğuna inanıyoruz. Ve inşallah önümüzdeki seçimlerde de bir bir, yani bir tane Yeniden Refah Partisi milletvekili, il belediyesinin en güçlü adayı olarak inşallah partimiz burada temsil edilecek ve çıkaracağız. Ortanın Dodurga köyü biliyorsunuz belde oldu.
Evet.
Biz şu an orada bile e, çalışma yapıyoruz. Üç kere dört kere üst üste gittik ve şu anda iki tane büyük aileyle ikna etmiş vaziyetteyiz. İnşallah orada da en güçlü şekilde temsil edileceğiz. Seçimlere hazırlanıyoruz e, ve ben hak ettiğimiz yerlere de partimiz adına ulaşabileceğimizi düşünüyorum.
Başkanım Allah razı olsun diyelim.
Amin. Sizlerden de inşallah.
E, değerli vakitleri bize ayırdınız.
Estağfurullah.
İnşallah başarılı olursunuz.
Allah razı olsun.
Ama dediğim gibi sizi meydanda görmek bile e, çok büyük bir güç.
Tabii.
Çünkü meydanda kimse yok.
Evet, meydana meydana çıkan yüz olması lazım.
Ve en büyük en büyük sıkıntı şu, onu da ben söyleyeyim, buradan iletmiş olalım.
Evet.
Siyasi partilerin il başkanları normalde konuşması lazım.
Evet.
Kameraya konuşan siyasetçi yok. En büyük Çankırı'nın sıkıntısı da bence bu.
Evet. Bu da milletimizin takdiri. Ben de sizin vesilenize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Kolay gelsin diyelim. Allah'a emanet olun.
İnşallah kolay gelsin.
Sağ olun, var olun.
Çankırı'mıza da şunu söylemek istiyorum. Alternatifin olduğunu, çözümün olduğunu, bugünden sonra ötekileştirmeyen, insanlar olduğu gibi kabul eden, projesini anlatan, insanları ötekileştirmeyen, sahip çıkan bir parti var. Yeniden Refah Partisi sizlerin eviniz. Hepiniz Yeniden Refah Partimizi inşallah bekliyoruz.
Kolay gelsin. Allah